Arkadaşlar herkese merhaba. Bugünkü motorumuz R K S Bolero. <clears throat> Yine elli cc bir motor. B ehliyetle sürülebilen, trafik sigortasından muaf, vergiden muaf, elli cc. Şimdi biraz sonra motoru çalıştıracağız. Şöyle ben biraz hazırlık yapayım, tekrar döneyim. Evet arkadaşlar, akümüzü taktık. Aküyü hazırladık. Şimdi marşına basacağız. Evet, motoru da çalıştırdık. Motorda <clears throat> farları led far yapmışlar. Güzel led far var. Bir de Blazer modeliyle zaten motor parçaları aynı. Yani motor komple Blazer modeliyle aynı. Şu modelle aynı. Sadece dış, dış kasa dış kasa değişik. İşte bunun bazı şeyleri var. <clears throat> Arka stopu Blazer'a göre biraz daha farklı. Kilometre saati bunda, saat bunda elektronik. Blazer'da şöyle göstereyim. Bunun saati normal böyle. <clears throat> Bolero modelinin şöyle sinyal yerleri. Şöyle iki rengi daha var. Şu sarı rengi. Bu da kırmızı rengi. Ha, benim de en hoşuma giden sarı rengi çok güzel olmuş. Yani değişik bir şeyi var, havası var. Sarı rengin özellikle. Ama bu da gri diye geçiyor bu renk. Bu rengi de iyi. Motorumuzu çalıştırdık. Üst-, üstünde normal elli cc motoru var. elli cc motoru işte yükseltebiliyoruz. seksen cc de olabiliyor. Şöyle biraz daha şöyle ince göstereyim size detaylarını. Ön sinyaller de sinyalleri de güzel olmuş.
Şöyle. E, her elli cc'de olduğu gibi bunun da ön freni disk, arka fren kampana. Bu arada arkadaşlar sayfamıza abone olup videolarımızı beğenirseniz böyle videoların devamı da gelecek. Şöyle motorları da göstereyim size. Bu Blazer modeli. Şöyle modeller var. Bunlar da Yuki Casper modeli. Şu Yuki Enzo modeli. Burada yine Kuba'nın Ege elli, R K S'nin, bu da Sniper dediğimiz Sniper elli. Burada R X dokuz dediğimiz model var. Şöyle gezdireyim yine size modelleri. Tutulan modellerden bir tanesi de Xbox. Özellikle şu kamuflaj rengi. Bu da güzel bir motor. Ondan sonra burada var. Trendy dedikleri model. Trendy X C. Bunlar da yine elli cc. Burada var. Kuba Blueberry. Bunları da size göstereyim şöyle. Blueberry modeli. Burada yine Mondial'ın iki üç tane şu beyaz motor Eagle. Bu da Z N U.